Beyaz ayarın iyi mi ya senin?
Buradaki güvenlik.
Güvenlik değil mi?
Hı hı.
Tamam.
Veng yeno?
Ya. Esek.
Bira nika ma îşan pê vanê ke şirket ame 2 milyon û 400 dönüm arazî do emin şirketî. Peki ma çend serrî ma îta dîm. Ya ma herdê ma çin o. Herdê ma dumanan ma rê yetmiş nîbeno. Sonra zabî nî dumanê ma vêsan manê. Nî dumanê ma kotî bigurî. Nî ke amay, nî yenê arazîyê ma yenê ma destî. Ma hîta ra kenê teber. Hîta herdê sima nîyo vano. Ama pî û kalçî ma hîta de bî pîl. Pî û kalçî ma ama hîta nî milk kut. Pî û kalçî ma hîta rê wayîr vecay. Ma nika wayîrê hîta ma yîm. Yî qislacî, yî ça yenê huzurê ma bozmuş kenê. Ma rica ma dewlete ra vazirê ke bira, onu her ancak înan yetmiş beno. Ça her yîno diri. Yani bu.
Ma îşîn pê dewleta ma na deşta ma veta ro tayne. Kiralamış kenen. Ma heta ra mal ma ser o. Mal ma yeno sono, mal ma çereno. Cenîyê ma sono vilinci kinenê. Ma sim kengeran, gulkamî. Heta ki kiralamış bî tamamen ma heta de mahpus manî. Her ca beno kapan. Rîya zera ma qarşî mî, qanîm no arazî biroşiro.
Pro çî vacî, îta ke kira ke ma rê zarar vîneno. Yanî dewizê ma têde zarar vînenê, bu ova Kulor têde zarar vîneno. Çünkü sonuçta îta malım ver çêver mu, ver malım mu, malım ma nişno sêro biçero. Yani burada millet sono vilince, kenger vezeno, para alıyor. 100 kişi, 150 kişi faydalanıyor buradan.
Başlattık. Şimdi burada Ovacık'ın Köseler Köyü var. En büyük sınırlara sahip köylerimizden biri. Bunun 508 ve 510 nolu parsellerinde toplam büyüklüğü 2 milyon 300 bin metrekare olan bir alanın 49 yıllığına bir şirkete kiralandığı, tahsis edildiğini öğrenmiş olduk. Ve daha sonra teyit ettik bunu. Evet, 49 yıllığına tarım, hayvancılık, turizm, enerji ve benzeri çalışmalar yapılmak üzere 49 yıllığına bir tek. Bu bölge Ovacık'ın ana tarım bölgesinin ortasında bir yer. Ovacık'ın en büyük üreticileri Koyungölü, Köseler, Çakmaklı, Paşadüzü ve Ovacık merkezden oluşuyor. Bu bölge tamamen bu 4-5 bölgenin orta kısmında. Buradaki temel sıkıntılardan biri de bu bölgenin kapladığı alan diğer üreticilerin özel mülkiyetlerine gideceği alanları da kapatıyor. Bir süre sonra burayı kapatmak isterse özel mülkiyetine gidemeyecek, hayvanını yayamayacak. Burası daha önce bu köylüler için mevsim mevsim, yani ay ay değişik amaçla kullanılıyordu. Aslında mesele şu, biliyorsunuz çok uzun yıllar çatışmalı ortamlar, güvenlik sorunları ve bu sebeplerden dolayı belki kurumsal ve yapısal düzeyde hamleler yapılmamış olabilir. Ama kendi doğalında, kendi geleneksel haliyle zaten buralarda bir ürün üretimi vardı. Özellikle mesela bu pandemi sürecini düşünürsek, doğal ürün üretmenin, sağlıklı ürün üretmenin ne kadar önemli olduğunu düşünürsek, buna daha fazla üreticiyi dahil edip daha doğru bir iş yapmak gerekirken sürekli böyle tekelleşmesi aslında bunu hem sağlıklı ürün üretiminden hem de organik gıda üretiminden uzak bir yere doğru götürdüğüne inanıyoruz. Şimdi ortam yatırımlara müsait hale geldiği için hiç bilinmedik, hiç tanımadığımız çeşitli çeşitli insanlar burada birçok plan ve projesi var. Ama oysa ki buradaki insanlar çok uzun yıllardan beri çok büyük zorluklarla burada kıt kanaat geçinmeye çalışıyor ve bir üretim yapmaya çalışıyor. Ve iyi bir yere doğru da geldik. Bizim mesela örneğin şu anda ilçe merkezinde bir sürü hayvancılık yapan insan varken, bunları oraya taşıyacak bir arazi bulamıyorken biz bu kadar büyük arazilerin bir kere de yatırım kapsamına alınması doğru bir uygulama değil. Her şeyden önce projenin ekonomiye ve istihdama ne denli yansıyacağını bilmiyoruz. Ama bu tip projeler hep şöyle başlar. Hep derler ki bugün bunu yapıyoruz, buranın halkı böyle kalkınacak, böyle katkı sunulacak şeklinde başlar. Ama bu projeler sonuçlandığı zaman halka yaratılan artı değer hiç de beklenen Düzeyde olmayacak. Ben şu kadarını söylüyorum. Biz burada en az 230 tane aileyi bir şekilde tarım ve hayvancılıkla daha içli dışlı hale getirir ve bunların kendi geçimini sağlayacak pozisyona getiririz. Ama bunun dışında bir firmanın kuracağı hiçbir işletmenin 200 aileyi istihdam edebileceğine inanmıyoruz. Ama biz bunu yapabiliriz diyoruz. Kaldı ki yine söylediğim gibi kapitalizmin temel ilkesidir. Bir iş hep büyük bir heyolayla, bir gürültüyle başlar. Çok muhteşemmiş gibi ortaya sunulur. Ama işin sonunda mutlaka bir pürüz bahane edilir. Böyle olmuş, böyle oldu. Bu yüzden bu kadar kişi oldu. Yani bunu çok gerçekçi o yüzden bulmuyorum.